Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte VALORANT oynuyorum serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar uzun bir süredir yoktum. Biliyorsunuz sınav haftasıydı. Umarım sınavlarınız güzel geçmiştir. Umarım sınavlarınız güzel geçmiştir. O yüzden videolar gelemedi. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bugün tek değilim. Yanımda bir takipçim var. Abonem daha doğrusu. Benimle video çekmek istedi kendisi. Kendi şu an biraz utanıyor. O yüzden ben tanıtacağım. Yani en sevdiği karakterler mainleri yani Neon oynuyormuş. Başka ne oynuyordun kanka? Reis bir de Omen oynuyormuş kendisi. İsmini yazsana kanka. Yaz arkadaşımız. 11 yaşında kendisi. Utandığı için sesini açmıyor. Umarım siz de bunu anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. İnşallah dediğim gibi sınav haftanız güzel, güzel geçmiştir. Yağız'ın güzel geçmiş. Takdir alacakmış. Başarılarının devamını dilerim Yağız'ın. Hemen şöyle başlayalım. Neden başladık? Tekrardan böyle bir oynayalım yani. Bu arada arkadaşlar şey yapmak isterseniz, nasıl yani takım olmak isterseniz Yağız gibi bana yazabilirsiniz yorumlardan. Yani istek atarım size. Oynarız da.
Sürtük iyi yalıyor ha.
Sıkıntı yok. Bir dakika şunların sesini kapatayım beyler.
Kaltak seni.
Tamam, sesleri kapattım. Nereden çıktın Reyna? Yoktu hiçbir yerde. Nereden vurdu bana? Hadi Yağız seni izliyoruz. Bu arada arkadaşlar ben neden takım sesini kapatıyorum? Bunu daha önce açıklamış mıydım bilmiyorum ama takımın sesini kapatma sebebim, şimdi adam belki videom karşısına çıkar. Sesini böyle bir platformda konuşmayı bilmiyorum. Böyle bir yerde çıkmasını istemeyebilir. Bu da onu rahatsız edebilir. Yani dava bile açabilir. Yani o tarz insanlar var yani, para koparmaya çalışan insanlar. O yüzden seslerini kapatıyorum. Az önce bir abi konuştu, seslerini kapatmayı unutmuşum. Oradan kusura bakmayın. Yani özür dilerim o abiden. Ben niye konuşamıyorum ya? O abiden özür dilerim. Yani açıklamam bu kadar.
<laughs> Helalsin. Çok iyiydi. Bıçak deseni efsane güzel. Reyna aşağıda çıldırıyor küfür diye. Eyvallah kral. Bu arada arkadaşlar, Yağız'ı arkadaş eklemek istiyorsanız şey yaparım. Nickini falan koyarım. Yağız, sen istiyor musun nickini koymamı? Sıkıntı yok, tamam. İsmini ve nickini koyarım. Oradan arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Hep beraber oynarız. Rekabete dayalı gireceğim bundan sonra.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Yani öyle düşünüyorum. İnşallah sıkıntı olmazsa gireriz rekabete dayalı.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Neon'a mı sıkayım, Viper'a mı sıkayım anlamadım ya. İkisine birden ateş edemem. Ben de Viper'a sıktım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bu arada arkadaşlar böyle turnuva falan yapalım yani. Aboneler ve ben arasında böyle bir kapışma turnuvası yapalım. Hem eğlenceli olur.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
İsterseniz yapabiliriz. Yani böyle bir oda kurayım. Herkes gelsin. Orada böyle bir kapışalım. Eyvallah kral adamsın.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Bu arada arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Ben bayramda inşallah köye gideceğim. O yüzden video gelmeyecek bir hafta falan. O yüzden şimdiden bayramınızı kutlayayım.
Ben kaçar.
Bayramınız kutlu olsun.
Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Aga arkamda kimse yoktu ki benim. Bizim Yağız da öldü. Ben de böyle Viski izleyeyim. <laughs> Adamın ismi Viski ya. Brim'i izleyeyim. Brimstone bakalım ne yapacak. 4 vs 2. ISO AFK. Bu arada bu elindeki vandal deseni hiç güzel değil ya. Ben hiç sevmiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok kaba duruyor.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Alırsın lan. Hadi be Clove. Clove alır ki. <clears throat> Adama bıçak atmıştı zaten. Alır bu kral. Kral. Alırsın sen. Aldı. Ah be. Tamam. AFK değil. Spike bizde. Aha. Bakın beyler, ben şey yaparsam bu bıçaktan alacağım. Bu bıçağı gördüğüm iyi oldu. Güzel gözüküyor ya. Ya ben bilmiyorum ya. Şey yapabilirim. Bayram açlıklarında bir Vandal filan alabilirim. Ya da bir sonraki savaş biletini alabilirim. Alırsın. Helalsin be. Çok iyi.
Hedefler kolay bulunmuyor.
Bravo.
Hazır. Dikkatimi dağıtmayın.
Taraf değiştiriliyor.
Arkadaşlar bu arada ben rekabet dayalı bugün çekemedim. Bence kanka bilmiyorum ya. Bıçak da çok masraflı, 850 verilmez gibi ya. Bence savaş biletini bekleteyim. Aynen bak, gece pazarı iyi olabilir. İndirimli geliyor. Gece pazarı da benim bildiğim kadarıyla 2 Haziran ve kaç Haziran? 2 Haziran ve 20 Haziran arasında olacak diye biliyorum. Belki de yanlış biliyorum ama 2 Haziran'da başlıyor diye hatırlıyorum. Bugün 31 Mayıs. Takıldım bir anda.
Git başımdan.
Vurup bıçak alacağım elime. İyi izle. Gelmedi.
A'da düşman var.
Aga nasıl vuramadım ya? Mouse kilitlendi bir anda. Kanka arkana bak bence. Helalsin be. Q'su olsaydı yukarı çıkardı. Aldı. Aldı.
Spike saldıran başlangıcında
Ah be. Bravo yaz. Yağmacı kostu var adamın. Şu bıçak da güzel gibi. Ya ben arkadaşlarıma sordum, bıçağın güzel olduğunu söylediler ama ya bence pek güzel değil ya. Geçenki savaş biletindeki bıçak güzeldi. Karambit. Efsane güzeldi. Da o zamanki de şey ya, desenleri bence hiç güzel değildi. Da bunda da vandal olmadığı için. Ben bir sonraki savaş biletini bekliyorum 25 gün sonra. Onun için hesaba 1000 VP yükleyeceğim. Al kalsın.
Dikkat!
Oha oğlum hepsi burada ya. Bir tane bile tutturamamışım, o kadar eğimsizim ya. Bir tane. Oğlum insan bari birine bir vurur. İki vurur. Oha ne nasıl ölmedi? Ne onun şu an canı birdir. Yıldız belası Şerif.
A'da düşman görüldü.
Hiçbir şey gözükmüyor ki. Ama güzel gibi. Kanka Şerif direkt kırmızı, iki tane de siyah, iki tane de kırmızı nokta var.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Yani bir düşüneyim be. Soğuk gibi ya. Soğuk şey daha iyi gibi. Soğuk. Bence o daha iyi. Soğuk çelik daha iyi gibi. Ama fark etmiyor. Vandal vandal deseni olsun yeter. Yani böyle abartılı olmasın yeter.
Siper oluşturuyorum.
Aga be. Bugün de Polat Eğimdar için yakıyoruz. Harbiden kanka mikrofon yok mu ya?
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Şut alacağım. Bir de üstüne freeze alayım, ne olur ne olmaz.
Hızlı hızlı.
Bir anda çıkarlar. Sıkıntı. Ben direkt B'den gideceğim.
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hadi hadi hadi.
Şunlara bak. Ay gördüler beni, gördüler beni.
Hızlı hızlı.
<laughs> Kaç.
Spike A'da düştü.
Kanka sen gidip böyle.
Az kaldı. Şok ver.
Kanka cana bak.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Oğlum 87 ya. Önünde.
Bir düşman kaldı.
Ben bir tane kaldı. Alırsınız. Helalsin be. Helal.
Spike A'da görüldü.
Bu iş bizde. Son sayı.
Rüzgar.
Phantom oynayak.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Sana kanka ben anlamadım. Bir dakika. Kanka sağ ol be.
Hızlı hızlı.
Kanka sende iyi para var ha. Desenler çok iyi.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Kanka her silahtan desenim var. Ya ama nasıl ölmüyorsun ya? Operatör mü? Kanka çok değişik bir yere ulti attım ya. Bence salsınlar da bir el daha oynayalım.
Ah, kızdım ama.
Kendimizi gösterek en azından kaç?
Yakala. Ayakta kalan son oyuncu.
8'e 4, 8'e 6, 4 asist, 3 asist. Güzel.
Gençleştim resmen. Bu üç. Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Attı bence belaya. Ultisi de var. 2 kişi.
Sis at.
2'ye 2. Bence aldı. Bence çok rahat aldı.
Bir düşman kaldı.
Dört etti.
Şu oradan. Helalsin. Bir şey olmaz. En azından bir el daha oynayacağız.
Kazanan alır.
Ölümsüzlüğün kötü yanlarından
Ne alsak ne alsak ne alsak. Vandal bak ya. Eyvallah kral. Adamsın. Kaos. Daha iyi. Kanka en sevdiğin silah desenini. Gel gel. Yes. Al al. Kaos. Al kaos. Sen bana iyilik yaptın, ben de sana iyilik yaptım.
Ben kaçar. Sobe.
Helalsin.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi.
Helalsiniz be. Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlemediyseniz canınız sağ olsun. Yaz kanka, son bir sözüm varsa söyleyebilirsin. Ya da sesini açabilirsin. Sesini çok merak ettim. Sesim ince diye açmam diyor. Ama sıkıntı olmaz. Açacak mısın sesini? Adamsın be. Abone olsunlar diyor. Helal. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videonun Ümidi'nin videoyu kapatış şekliyle görüşürüz ben. Boom.